Merhabalar. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Kim?
Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu da sen yaşın küçük kardeşim. Kardeşim sana soralım. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş abi.
Peki neden Mansur Yavaş?
Memnunuz çünkü mevcut belediye başkanımızdan.
Turgut Altınok sence başarılı olmaz mı?
Yok, olmaz.
Mansur Yavaş'a devam diyorsun yani.
Aynen, devam.
Merhabalar. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş. Benim düşüncem Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş, siz?
Evet.
Ee, ben düşüncemi belli etmek isterim.
Gö- Peki neden Mansur Yavaş?
Kararsızım.
Ya o uzun zaman olmadı gerçi ama memnunuz yani. Gençlere özellikle daha çok önem verdiği için.
Turgut Altınok hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi onun hiç konuşmasını dinlemedim, öyle söyleyeyim. Ama yani genelde Mansur Yavaş'a veririm ya.
Mansur Yavaş diyorsunuz yani. Merhabalar. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Tabii ki Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Peki neden Turgut Altınok değil de Mansur Yavaş?
Sizce?
Sizin görüşünüz önemli.
Senin görüşün de önemli. Çünkü sen bu soruyu bana soruyorsan bence Mansur Yavaş demiyorsun.
Siz Turgut Altınok deseniz de ben size neden Mansur Yavaş değil de Turgut Altınok diye sorardım.
Valla ben e, şimdiye kadarki şeylerden böyle e, başkanlardan bilmiyorum. En şeyi bana o.
Yani memnunsunuz. Hizmetlerinden Büyükşehir'de de bir daha destekleyeceğiz diyorsunuz.
Tabii ki de yani. Her seferinde, her zaman, daimi.
Peki, teşekkür ederiz.
En büyük destek.
Size soralım. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Hangi kanal?
YouTube kanalıyız ALEPARDE.
Vallahi Mansur Yavaş kişisel olaraktan iyi bir kişi olabilir ama ben onda vizyon göremiyorum ya.
Yani vizyon göremiyoruz dediğiniz partisinden dolayı mı yoksa belediyedeki yaptıklarına?
Beni parti ilgilendirmez. Ne parti olursa olsun. Önemli olan hizmet. Aa, şu yolları neyi görüyorsun işte. Yani.
Yani Büyükşehir'de Turgut Altınok'a mı?
Ben belediyeciyim arkadaşım ya. Yani hizmet için hangisi gelirse. Ben o hayatta bu demiyorum. Kim gelirse.
Peki kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Kimseye vermeyeceğim.
Kimseye vermeyeceksiniz. Peki, teşekkür ederiz. Merhabalar. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Peki neden Mansur Yavaş?
Vallahi Turgut Altınok'a versek kan merkezi orada, kanımı test etmem lazım.
Yani güvenmiyorsunuz.
Ya ne güveni ya ki adamlar yani her şeyi satmış bitirmiş, yani daha neyin peşindeler? yirmi yıldır yapmadıkları yeni mi yapacaklar?
Yani Mansur Yavaş'a güveniyorsunuz. Büyükşehir'de Mansur Yavaş diyoruz. Doğru mudur?
Mansur Yavaş.
Peki Mansur Yavaş şunu yapması kötü oldu ya da şunu yapsa daha iyi diyebileceğiniz bir şey var mı?
Abi Mansur Yavaş ne kadar kötüyse Turgut Altınok'tan on gömlek iyidir.
Peki siz ne düşünüyorsunuz?
Ben buralı değilim abi. Ben Mansur Yavaş'ı tanımıyorum.
Buralı değilsiniz. Peki teşekkür ediyoruz. Merhabalar. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Tabii ki Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş siz? Mansur Yavaş mı Turgut Altınok? Mansur Yavaş. Peki neden Mansur Yavaş?
Yani sinemacıdan, tiyatrocudan başkan olmaz ya.
Yani Erdal Beşikçioğlu mu diyorsunuz? Peki Etimesgut'ta Enver Demirel'e mi vereceksiniz?
Aynen öyle.
Yani diyorsunuz ki ilçe belediyesine Enver Demirel, Büyükşehir'de Mansur Yavaş.
Aynen öyle.
Peki neden Turgut Altınok değil?
Turgut Altınok'u tanıyan sadece Keçiören bölgesi. Ankara tanımıyor onu.
Ankara tanımıyor.
Aynen.
Yani memnunuz bir Mansur Yavaş'tan. Peki teşekkür ediyoruz. Merhabalar. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
He? Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Peki neden Mansur Yavaş?
C H P iyi he.
C H P'den dolayı.
Hayır.
İyi akşamlar. Merhabalar. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Tabii ki Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş, teşekkür ediyoruz. Merhabalar. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Turgut Altınok.
Peki neden acaba Turgut Altınok?
Turgut Altınok'u sevdiğimiz için, AK Parti olduğu için.
Peki Mansur Yavaş hakkında ne düşünüyorsunuz?
Mansur Yavaş güzel çalışıyor ama Turgut Altınok.
Yani partisinden dolayı Turgut Altınok diye anladık.
Evet, AK Parti.
Peki teşekkür ediyoruz. Merhabalar. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Turgut Altınok.
Turgut Altınok, teşekkür ediyoruz. Peki size soralım. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Peki neden Turgut Altınok değil de Mansur Yavaş?
Mansur Yavaş Ankara olduğu için seviyoruz. Ve memnunuz şu anda yönetiminden. Şeffaf bir yönetim var.
Yani şeffaf yönetim dediğimiz bu ihaleler falan mıdır acaba?
Evet, yaptığı e, alt geçitler, köprüler olsun. Hepsinde üst geçitlerde falan e, maliyetin ne kadar olduğunu yazması. Ve ben onu e, Face'ten de falan takip ediyorum. Her şeyi paylaşıyor, beğeniyorum.
Yani memnunsunuz.
Evet.
Peki teşekkür ediyoruz. Size soralım. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Peki sizin neden Mansur Yavaş?
Düzgün belediyecilik yaptığı için, yardımsever olduğu için.
Yani memnunuz, bir dönem daha destekleyeceğiz diyorsunuz. Peki teşekkür ederiz.
Ben teşekkür
Merhabalar. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş, teşekkür ediyoruz. Hocam merhabalar. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Turgut Altınok.
Peki neden Turgut Altınok hocam?
Ne bileyim böyle değişiklik olsun.
Yani değişiklik olsun diye. Peki Mansur Yavaş hakkında ne düşünüyorsun?
Çok tanımadığım için yani bilmiyorum ki bir şey. Pek şey yaptığı şeyleri de bilmiyorum.
Yani genel anlamda çok bir şey yapmadı diyorsun, anladım.
Yani çok bilmiyorum aslında, çok takip etmediğim için.
Ama değişiklik olsun diye Turgut Altınok'a vereceksin. Doğru mudur? Peki teşekkür ediyorum. Merhabalar. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? İkisi de değil. Peki teşekkür ediyoruz. Merhabalar. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş siz?
Mansur Yavaş.
Peki neden Mansur Yavaş?
Yani memnunuz ondan, hani yaptığı şeylerden falan.
Peki Turgut Altınok hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani e, Mansur'a göre biraz daha düşük görüyorum.
Mansur'a göre biraz daha düşük. Yani Mansur Yavaş bir daha kazanır mı sizce peki?
Kazanır.
Kazanır. Peki siz ne düşünüyorsunuz?
Abi pek düşünmüyorum ya.
Oy vermeyi de mi düşünüyorsunuz?
Derim ama pek düşünmüyorum. Şahsen şöyle söyleyeyim, ulaşımda vesaire yani bu konuda da hiçbir şey yok. Üstüne kattığı bir şey yok. Bundan dolayı aynı zamanda altyapı olarak da çok sorunlu.
Yani altyapı ve ulaşım konusunda şikayetçiyiz biraz.
Evet.
Peki teşekkür ediyoruz.
Yine de kazanırsa güzel olur.
Kazanırsa güzel olur diyoruz. Peki teşekkürler. Merhabalar. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Turgut Altınok.
Turgut Altınok. Peki neden Mansur Yavaş değil de Turgut Altınok?
Sizce?
Ben Mansur Yavaş diyorum.
Ben
Siz Mansur Yavaş, siz?
Mansur Yavaş.
Siz?
Mansur.
Mansur.
Mansur Başkan adamdır.
Adamdır. Evet. Ben de Mansur.
üç Mansur Yavaş, bir Turgut Altınok. Peki. Mansur mu Turgut Altınok mu?
Bir anda oy değiştirdi.
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş hangisine yazalım?
Mansur yazalım.
Tamamdır. dört Mansur Yavaş. Peki neden Mansur Yavaş?
Çalışmalarından ötürü çünkü.
Çalışmalarına ötürü. Siz?
Aynı, Aynı şekilde. Seviyorum.
Peki teşekkür ediyorum.
Adam gibi adam. Niye? A K Partili değilim. Sevmiyorum.
Peki teşekkür ediyoruz. Merhabalar. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Ee, Mansur Yavaş.
Peki neden Mansur Yavaş?
Yani daha faydalı. Bize daha yakın.
Peki.
Belediyemize daha yakın.
Peki Turgut Altınok hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani e, bir düşüncem yok diyebiliriz.
Mansur Yavaş'a devam diyorsunuz yani.
evet, Aynen öyle.
Peki teşekkür ediyoruz.
Rica ederim, sağ olun.
Hocam merhabalar. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş?
Çünkü adam şeffaf.
Şeffaf, güveniyoruz yani.
Aynen.
Peki Turgut Altınok hakkında ne düşünüyoruz?
Turgut Altınok o gökdeleni bitiremeyen adam. O Aynen, kuleyi bitiremeyen adam.
Kuleyi. Cumhuriyet Kulesi'ne.
Aynen. Ona ben ne güvenirim ne şey yaparım. Ama Mansur Yavaş adamın dibi ve yani şu yirmi beş yıldır çözülmeyen şu kavşak var ya.
Evet.
Bunu geldi anında çözdü, dakikasında çözdü. Biz başkanımızın arkasındayız.
Peki çalı...
Ben Saadet Partili olarak söylüyorum bunu.
Saadet Partiliyiz normalde.
Aynen. Ben normalde Saadet Partiliyim. Ha, biz kendi adayımızı çıkarıyoruz ama Mansur Yavaş adam gibi adam, şeffaflığa önem verdi, liyakate önem verdi.
Merhabalar. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Peki neden Mansur Yavaş?
Hizmet gördük, oy vereceğiz.
Turgut Altınok hakkında ne düşünüyorsunuz?
Pek bir fikrim yok kendisi hakkında.
Mansur Yavaş'a devam diyoruz.
Aynen öyle.
Peki teşekkür.